Değerli arkadaşlarım, değerli öğrenciler, içinden geçtiğimiz bugünlerde Covid on dokuz pandemisi içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla birçok planımızı Covid on dokuz pandemisine göre oluşturuyoruz. Ve iki bin yirmi yirmi bir eğitim döneminde derslerimiz nerede olacak? Biz orada yüz yüze mi eğitim göreceğiz yoksa uzaktan mı olacak? Pratiklerimiz nerede olacak? Laboratuvarlarımız nerede olacak? Özellikle stajyer arkadaşlarım için stajlarımız nasıl olacak? Değerli arkadaşlar, iki tane önceliğimiz var. Bir, Covid on dokuzdan sizleri korumak. İki, sizleri çok kalifiye, çok eğitimli hekimler olarak yetiştirmek. Bu ikisini yan yana yapmanın savaşı içindeyiz. Toplantıyı toplantının üzerine yapıyoruz. Çok yakında riskin en aza indirildiği bir sistemle eğitim dön-, dönemini, iki bin yirmi yirmi bir eğitim dönemini nasıl yapacağımızı açıklayacağız. Lütfen bizim resmi web sitemizi takip edin. Ancak şunundan emin olun ki iki temel amacımız var. Çok iyi hekimler yetiştirmek. Covid on dokuz pandemisinden de öğrencilerini riski en azaltılmış eğitim sistemiyle, e, tamamlamak. Bu ikisini tamamlayacağımız sistem için çok yakında sizlere açıklama yapacağız. Hepinize sevgiler, saygılar.